Şöyle ben geçeyim şu ablaların yanına.
Tabii.
Mardin zaten yemek kültürüyle de çok zengin bir yer.
Evet.
Hani bu, bu konuda çok şanslısınız.
Evet.
Kız konuşsana.
Evet.
<laughs> Eltiyiz ikimiz.
Elti mi? Ay! <laughs> E, kavga etmiyor musunuz hiç?
Asla.
Hayır.
Hiç.
Asla.
Akraba mısınız?
Hayır.
Değil.
Yabancısınız ha? Ama birbirinize benziyorsunuz.
Öyle mi?
Herkes öyle
Herkes
Aynen.
söylüyor. Evet.
Aa, bir baksanıza ya, şöyle bir ekrana bir gösterin kendinizi.
öyledir. Gösterdim.
Ay ne güzel eltiler bunlar. Koca nerede kız?
Benim orada.
Adı ne?
<laughs> Murat.
Hadi bir Murat diye seslen gelsin. Murat abi gel gel.
Murat Bey buyurun.
Gel bu bu meseleyi anca sen çözersin. Gel abi.
Ve eee, o da
Sen dur şimdi, senin kocan burada mı? Sen kocanı söyle.
ben kocasız geziyorum. <laughs>
Niye? <laughs>
Pek takılmayız.
Niye koca başa bela?
<laughs> Yok, hayır, hayır, o benim başımın üstünde.
<laughs> Niye kocasız geziyorsun? Bak kadın ne güzel kocasıyla birlikte.
Bilmem ki. Öyle daha güzel.
Aa, Murat abi ne haber?
İyidir sizden abi.
Ben de iyiyim. Pek mi şaşırdın? Ay vallahi Yiğit sen babana benziyormuşsun ya.
Evet.
Aa, ondan ben baksana babası da öyle vallahi. Şimdi iki elti birbirini çok seviyorsa kesinlikle görümce kötüdür.
Hayır.
Hayır.
Yalan söylemeyin, doğruyu
Hayır.
<laughs> Yok
Hayır.
söyleyin.
değil. Burada değiller zaten.
Nerede görümce?
Burada değiller
Ha,
Hepsi bir yerde.
ki.
Evet.
ondan. <laughs> Siz
Evet.
Sıkıntı yok yani.
birbirinize kalmışsınız.
Yok o.
Üç eltiyiz.
<laughs> Üç erkek.
Altı, altı görümce.
Altı kız, altı görümcemiz var.
Maşallah.
Altı kız.
Altı görümce, dokuz kardeşiz.
Hı.
Peki diğer elti niye aranızda değil? Onu sevmiyorsunuz.
Yok ya.
Hayır değil.
Hayır.
Biz tesadüf olarak
<laughs>
Hı hı.
buradayız. Tesadüfen.
Karşılaştınız mı?
Evet, tesadüfen.
Ay ikiniz de elinizde tabakla buraya mı geldiniz?
Evet, tesadüf oldu tabii ki.
Karşılaştınız.
Evet. Ben birbirimizi seviyoruz.
Ben sadece sevgi derecenizi ölçmeye çalışıyorum.
Yo, gerçekten birbirimizi çok
Çağırmak sana.
Gerçekten mi?
seviyoruz ve o benim gerçekten bir tanem.
Ay
<laughs> Vallahi.
Teşekkür ederim.
canlarım benim. Ben şöyle bir aranıza gireyim bari, dur.
Kara kedi olmuyor.
Yok ben sarı kediyim hayatım. Ben sarı kedi aynen. Ee, Yasemin abla bu altınları kocan mı aldı?
Yani kim alacak?
Ne bileyim hani çalışıyorsun falan ya, belki kendin almışsındır.
Ha? Yok, eşim, eşim, eşim.
Sende var mı?
Ben sevmiyorum. Var ama takamıyorum.
Ha iyi.
Çok seven biri değilim.
İyi Murat abi iyi o zaman, var mı?
Var var. Var ama takmıyor.
Var var.
Özel günlerde ne alır sana mesela? Böyle altın kemerin var mı?
<laughs> Yok altın kemerim.
Niye yok?
Aslında altın kemer biraz çok değerli. <laughs>
Biraz çok değerli. <laughs> Pahalı.
Pahalı bir şey. Çok almazlar.
Kaç yaşında evlendin?
Ben yirmi yaşında evlendim.
Ay çok çok geç kalmışsın.
Ablaya sor.
Beni hiç sorma.
Sen?
Hiç sorma.
Niye?
Kundaktayken vermiş.
<laughs> Nasıl ya?
on beş yaşında evlendim. Eşim geldi.
Geldi mi?
Eşim geldi.
Gel abi gel. Saatlerdir seni bekliyoruz. Adı ne?
Eşim geldi Veysi. Veysel.
Veysel abi gel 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 gel. Ay bu adamlar da hep yeşil gözlüler bunlar. Valla bu hanımlar çok fena.
İngiliz.
Gel abi sen.
İngiliz. Bakın yakışıkları kaptık.
Gel. Aynen. <laughs>
En güzelini ben kaptım.
En güzeli ben kaptım dedi. Duydun değil mi Veysel abi?
Evet duydum. Duydum.
En yakışıklısı benim.
Abi aceleniz neydi? Kaçıyor muydu?
Valla kesin kaçır, kaçacaktı, ben kaçırdım. Kesin kaçıracak.
<laughs> Nereye kaçacaktı, sana mı?
Yok, Başkasına kaçacaktı. <laughs> Ben kaptım.
<laughs> Sen sonradan mı?
Yo.
Yani öyle bir şey duydun da.
Yo yo hayır hayır, bizim sevgimiz dillere destan olmuştu.
Aynen.
Allah aşkına.
Biz birbirimize aşık olarak evlendik.
Aynen.
Ay
Aynen. Severek evlen.
Artık al, değil altı görümce, on iki görümce gelseydi benim için hiç fark etmezdi ki.
anlatsanıza. Ah gördün mü?
Aynen.
Her şey eşim için.
Gördün mü? Ay canım benim ya.
Hı hı. Yani siz de
Ne tatlısınız.
Sağ ol.
tatlısınız.
Peki nasıl aşık oldunuz birbirinize? Dur biraz daha herif anlatsın kız.
Nasıl nasıl aşık oldum?
Anlasın anlasın.
Dedem vefa- vefat etmişti.
Ha?
Şimdi çörek dağıtıyordum.
E.
Babasının ismini yazmadı listeye. Kalktım ben baba birisi istedi, babasının ismini yazdım.
<laughs>
Sırf onu görmek için.
Aa, e.
Gittim onu kapıda gördüm. Bakışık sadece. Orada dilim tutuldu.
Ve aşk başladı.
Ne ben bir şey dedim ne o bir şey dedi. Öyle oldu.
Abi senin gözüne bakan konuşamaz ki zaten.
Ve bütün Midyat anladı nasıl birbirimize aşık olduğumuzu.
Aynı o bir
E bunu peki aileye nasıl anlattınız?
sarıl.
Beni bir başkasına vermişlerdi.
E.
Tamam, on çocuğum olsa bile dedim bırakacağım, ben bunu istiyorum dedim.
Ciddi misin? Allah aşkına.
Onu nasıl kaçırdım ağzımdan?
Evlisin. Dur bir dakika. Ağzından kaçırmadın, doğruyu söyledin. <laughs> Sen şimdi taziyede gördün adamı. Aşık
Benim
Yok yok.
oldun.
işim yoktu ki taziyede. Kendisi dedesi ölmüş.
E.
Burada bir adetimiz var, şey çörek dağıtıyorlar.
Tamam.
Babamın ismini yazıyor, getiriyor bana beni görmek için.
E. E.
Tamam, benim haberim yok tabii ki. Ben kapıyı açtım. Buyur dedim, dedem öldü, verdi gitti.
O kadar.
Tabii bu aşık.
E.
Ben yok.
Bunun haberi yok ama.
Sonra nasıl haberin oldu adamdan?
Sonra başkalarından.
Ha, haber yolladı
Evet.
Aynen.
sana.
O burada da önceden kağıtlar vardı. Hani kabul ediyorsan evet, etmiyorsan hayır.
Mektup yazıyordu.
<laughs>
E. <laughs>
Ya Allah aşkına ya, deşme beni ya. Deşme beni.
Sonra, sonra.
Ya çok şeyler var ya anlatacağım. Ah, istersen,
Ay çok güzel ya. Vallahi özendim ya.
isterseniz oturun anlatayım.
<laughs> Yok oturmadan anlatıyoruz vallahi.
Daha çok şeyler var.
E sonra mektubu aldın, evet mi dedin adama?
Tabii ki.
E sen adamı bir kere gördün, hani hiçbir şey yoktu. Demek ki sende de varmış.
Yo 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 başkaları söyledi birkaç kere işte.
He.
Sonra hani bakayım dedim.
Hı.
E, hoşuma gitti.
He.
Tamam dedim.
E diğer?
Sonra beni başkasına vermişler.
E.
Haberim yok tabii.
Ha. Ha ama haberin yok ha.
Nişan nişan günüm haberi. Yani nişan günü haberim oldu.
Hı hı.
E, sonra işte eşim seni kaçıracağım falan filan deyince hayır dedim, ben kabul etmiyorum.
Aa, aa. Ailen kabul etti mi hemen?
E, mecbur kabul edecek.
Yoksa gidecek kız. <laughs> Kaçacak yani.
Evet. Yani hayır, kaçma yok.
<laughs> Ben de karşıyım gerçekten, aynen.
Ben kaçma yok. Evet. İşte hani babam da artık saygı duydular. Annem babam saygı duydu. Tabii ki sonra niş.
Ay ne güzel.
Ha?
Yaşıyorlar mı annem baban?
Tabii ki. Evet, selamlar var.
Ay ellerinizden öpüyoruz.
Hı.
Gerçekten ne anlayışlı insanlarmış, değil mi?
Evet. Yani anlayışla karşıladılar. Hani madem ki seviyorlar, hani olmaz dediler.
Çok kıymetli. Hı hı.
Hani bir ömür. Tabii ki bir, bir evlilik bir ömür.
Doğru.
Sonra eşim geldi istemeye.
Nasıl ona evet haberini yolladın peki? Buluşuyor muydunuz gizli gizli?
Yok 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 yok.
Hiç buluşma yok mu?
Yoktu o zaman.
Abo.
Niye?
Yok, böyle bir şey yok.
<laughs>
Arada bir böyle şey nasıl böyle?
Ne yapıyordunuz arada bir?
Vallahi bakışıyorduk, sadece bakışıyorduk.
Bakışıyorduk.
O kadar.
He ya. Ha bir telefon belki, o da belki çünkü şimdiki gibi hani cep telefonu o.
Ya.
Ya cep telefonu yoktu, normal telefondu.
Ya otuz üç yıl önceyi anlatıyorum ben sana.
Normal telefon.
Tabii benle yaşıt işte, seksen dokuz doğumluyum.
Sen, sen doğduğun zaman biz <laughs> öyle yaşıyorduk.
<laughs>
Ben seksen sekizde askerdim.
Ben de seksen dokuzluyum Veysel abi, aynen.
seksen sekizde askerdim.
Yani, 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 <laughs> yani.
<laughs> Ay canlarım ya, ne tatlılar ya.
Ha.
Gördünüz mü Allah'ın hikmetini?
Hı.
Biz geldik yemek tatmaya, nasıl hikayeyle karşıla.
Sen benim hikayemi dinle.
Ay ben dertleşmeyi seviyorum zaten. Dertleşmeye gidiyorum her yere.
E tamam, dertleşeceksek kapatın.
<laughs> O da anlatsın. <laughs>
<laughs>
Ya sen tatlısın yerim.
Öyle.
<laughs> Sonra düğün günü anlat hadi.
Ay ama anlatamam sana heyecanımı istedikleri zaman.
Heyecanlandım. Ya. He.
Ee, hani toz pembe derler ya.
He.
Öyle bir. Sonra evlendikten sonra Anya'yı Konya'yı gördüm. <laughs>
<laughs>
Yani bana şimdi diyorlar ki hani Z kuşağı.
Ha?
Yok psikolojisi bozulmuş, yok bilmem ne olmuş, arkadaş depresyona girmişler.
Ha?
Ve diyorum ki biz depresyona hiç girmedik. Hiçbir şey olmadı zavallı, biz kendimizi tanıdığımız zaman bir yanımızda bir koca, karşımızda bir kayınvalide vardı.
Eyvah. Sonra
Sonra
hayat yorucu mu oldu? Pişman oldun mu kız?
hayır.
Ha, Anya'yı Konya'yı nasıl gördün peki?
E ya hani evleniyorsun. İyi ki erken evlenmişim.
Tım. Değil mi? Çocukların var.
Evet, çocuklarım kocaman, torun sahibiyim.
Evet, torun oldu.
Maşallah. En heyecanlı ah.
Ben her şeyde mutlu olan bir insanım.
Şanslısın ha Veysel abi.
Aynen.
Hı hı.
Aynen.
Yani vallahi eltilerim
Aynen, o da şanssız ama.
Ya.
O da şanssız.
Niye? Niye şanslı?
onu aldım diye.
Beni aldı diye. Hiç kalbini bırakmıyorum.
<laughs>
<laughs> Ne derse evet. Yok yok.
Hiç hayır yok mu?
Hayır yok.
Ay ne güzel ya. Aa, bak bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.